Amedspor'u destekliyorum. Bundan sonra da gücüm yettikçe destekleyeceğim.
Erzurumspor Futbol Kulübü ile Amedspor karşı karşıya geldi. Karşılaşma öncesi Diyarbakır'da konuşan Ekrem İmamoğlu'nun Amedspor sevdası ortaya çıktı.
Amedspor'u destekliyorum. Bundan sonra da gücüm yettikçe destekleyeceğim.
İmamoğlu'nun Amedspor çıkışına tepkiler peş peşe geldi. Büyük Birlik Partisi Erzurum İl Başkanı Ahmet Eşref Yılmaz da sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Cumhurbaşkanı adaylığı için tura çıkan Ekrem İmamoğlu'na Erzurum'a gelme dedi. Yılmaz bu ifadelerine gelen tepkilere yanıt verdi.
Ee, Ekrem Bey o tweet altında Erzurum'a sakın gelme dedim. E, bu kendisini tehdit değildir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Önce niye gelme dedik? Çünkü bu şehir riyakar insanları sevmez. Riyakar siyasetçilerin bu şehirde yeri yok. Hiç görmedik biz bugüne kadar. Ee, gelebilir tabii ki canım. Yani nihayeti herkese açık bir il. Misafir olarak gelenin başımızın üstünde yeri var.
Riyakar siyasetin mayası Erzurum'da tutmaz diyen Ahmet Eşref Yılmaz, Ekrem İmamoğlu'nun bir önceki Erzurum ziyaretinde yaşanan olayları anımsattı.
Ee, üzücü bir olaydır. Biz o gün için irademizi sağduyudan yana koyduk. Ee, asla tasvip etmiyoruz böyle bir olayı. Ancak şöyle de bir şey söyledim. Erzurumlu feraset sahibidir. Dadaşlar feraset sahibidir. Ee, Erzurumlu misafirperverdir. Geleni başının üstünde karşılar, evinde misafir eder, yatırır, yedirir, içirir. Onların hiçbirinde e, yeis, abes bir durum yoktur. Ancak Erzurumlu birine taş attıysa e, taşın değdiği sorgulanmalıdır.
Yılmaz, Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diplomasının iptal edilmesine ilişkin de konuştu.
E, çok önceden, çok çok önceden e, işte bu ülke yoklamalarını, bunun böyle bir şey olacağını anladığı kanaatindeyim ben. Çünkü bizim milletimiz e, mağduru sever, duygusaldır. E, bu anlamda e, kendini aklamaya çalışıyor gibi düşünüyorum. Yoksa hukuk devletiyiz, o da tabii ki haklarını kullanacak, hukuksal olarak inanıyorsa haklılığına buna itiraz edecek.
Büyük Birlik Partisi Erzurum İl Başkanı Ahmet Eşref Yılmaz kendisini eleştiren C H P seçmenine de bir mesaj verdi.
Ancak yine beni eleştiren o kıymetli seçmenlere, C H P seçmenler, yine şunu söylemek istiyorum ben. Ee, biliyorsunuz ön seçim yapılacak. Özgür Bey de, Özel Bey de ifade ettiler. Ama bu ön seçime on bir belediye başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin on bir belediye başkanı ve eski genel başkanı katılmayacağını beyan ettiler. Önce bunun sebebinin araştırılması lazım o seçmenler tarafından. Bize gelene kadar önce bunların bir araştırılması lazım.
Amedspor'u destekliyorum. Bundan sonra da gücüm yettikçe destek.